Ortak. Bak o odun artık odunluktan çıktı. Soyulacak bir tarafı da kalmadı. Bıraksak mı acaba ha?
Ne yapayım? Seni mi bıçaklayayım Dursun?
Sapla bakayım bıçağı oraya. Harp olur darp olur. Alayım ben onu da. Kimseye bir şey yapmasak odunlara bile. Ha? Nedir derdin ortak?
Güneş.
Nedir sıkıntı ama? Ya bir soğukluk var, onun farkındayız da. Yani sebebini çözemedik.
Bu artık böyle hep siz mi olacaksınız? Dursun Bey. Fatoş'la bir mi kişiliğiniz?
Yok oğlum bir, bir şey ettik de Fatoş'ta. Konuştuk. Şeyi. Ondan sonra bir şey yapayım. Ya karakter falan şey değil.
Eyvallah Dursun. Vallahi sağ ol ya. İnanılmaz aydınlatıcı bir konuşma oldu.
Oğlum anlatsana derdini bana. Bak ben dinlemede iyiyim biliyorsun. Tamam konuşmada biraz kot kafayım da. Anlat bana derdini.
Güneş. Eyvallah tamam ben bir hata yaptım. Yaptım ama sadece ben bir hata yapmadım. O da bir hata yaptı. Karşılıklı hata yaptık. Bak ben kimin hatası büyük, kimin hatası küçük inan tartışmıyorum bunu. Umurumda da değil. Hatta onun o hatasını alıp park da etmiyorum. Tam aksine en derin uçurumun dibine atıyorum o hatayı. Ama o ne yapıyor? Benim hatamı unutmuyor, park ediyor. İstediği zamanda da çıkarıp aramıza koyuyor. Ve bunu sadece baş başayken de yapmıyor. İnsan içinde yapıyor.
Ya insan içinde yapıyor dediğin de benle Fatoş bir ortak, abartma sen de.
Ya kimin yanında söylediğinin ne önemi var Dursun? Ben söyledim rahatsız olduğumu. Ama o yapmaya devam ediyor, dayanamıyor.
Ya içinden atamıyor demek ki o geceki muhabbete.
Sorun da o Dursun zaten. İçinden atamaması. Bu içinden atamama halinde olması. Ya daha ne kadar devam edecek? Hadi diyelim böyle devam etti. Bu ilişki nasıl böyle devam edecek?
Bak ortak.
Tamam, haklısın. Ben de farkındayım arada Güneş yengenin sana damardan çarptığı lafları. Ama sen de kızı düğün gecesi gelinlikle milletin içinde bir başına bıraktın be ortak. Ya ben mesela aynısını Fatoş'a yap... Allah korusun. Fatoş'a yapsam sen nasıl hissederdin?
İyi hissetmezdim.
Ya bak ondan bahsediyorum sana. Bak Fatoş'un yanında ben varım diyorsun. Ben yanındayken kimse onu yamuk yapamaz diyorsun sen. Ama o gece Güneş yengenin yanında senden başka kimsesi yoktu. Ne annesi, ne babası, ne kardeşi, ne abisi. Ya ona sahip çıkacak, onu böyle kanatlarının altına alıp da onu teskin edecek bizden başka kimsesi yoktu ortak. Ya gelinliği kefene oldu resmen kızın. Bak vallahi billahi gözümüzün önünde çöktü ya.
Tamam la. Sen de benim vicdanımı oynayıp daha beter yarama tuz basma.
Oğlum yalansa yalan de. Ya elbette arada celallenip sana laf çarpacak. Kolay mı yaşadı oğlum? Her yer bu olayla çalkalandı. Bir de kızcağız sadece aşk acısı çekmedi. Aynı zamanda da el aleme madar oldu be.
La oğlum madem aldın taksana gözlüğü.
Yok. Vura vur Hüseyin abi dedi ki eve gittin ya dedi, oturdun dedi, o zaman dedi tak dedi. Öyle havalı ki dedi, taktığın anda dedi kızı bir lan bir verirler sana dedi. Hepsini dedi.
La oğlum vura vur Hüseyin'i abiden de akın alan ne bileyim Cemal hani.
Öyle deme. Bak futbolda Maradona, gözlükte vura vur Hüseyin abi. Tüm dünyada böyledir bu. Bak görüyor musun Kesik abi? Gelmiyorlar. Ha, bu sefer de gelmesinler. Vallahi o Azil abinin var ya. Azil abim, Azil abim, abim, Azil abim, abicim. Ben de tam dedim ki Azil abim ölse. Ölse dedim, ona bile kaçırsalar etlerini lime lime esteler veyahut da öyle ayaklarından tavana assalar. O da olmadı bile kerpetenle dişlerini sökseler.
Bunlar nasıl fanteziler Cemal?
İşte bunların hepsi olsa dedim Azil abim beni hayatta tek koymazdı. Tam onu dedim, tam onu dedim, <laughs> sen geldin. Kınal dayıcım gelmeyeyim mi? Senin için düzelttim.
Kralın işi varmış.
Olsun, canısı alsın. Gidelim o zaman he? Haydi.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Cemal,
He.
bu saç emin misin?
Ya güzel oldu bu sefer, he yenge?